Neyse. Bir tane de bundan aldım. Şöyle tarak ayna. Böyle arkadaşlar tarak ayna. Bu da evet, evet, evet. Bana makas getirebilir misin?
Getireyim aşkım. Niye çıktı? Hmm. Siyahlaştı.
Ya arkadaşlar bunu çok severek aldım ya. Ben çok seviyorum ya. Neden böyle güzel şeyleri ben seviyorum? Çirkin şeyleri. Her şey güzel de. Her şey çok güzel. Neden? Neden? Bunu burasını ya dikkatli bir şekilde dedik ama basit de. Aa, bo, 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 bo. Hı, tamam. Çöplerimiz buraya. Şöyle şirin şirin mi? Şipşirin. Ha ben size dış... Oh. <laughs> Ben size... Ay. Şöyle. Dışı da böyle. Ay! Çok tatlı. Şöyle bardak. Gerçekten bardağı <laughs> içtim. Bunu en sona saklayacağım. En güzel şeyim. Anahtarlık. Bunda da çöp var abi. Evet. Güzel. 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 Çok güzel. Bir tane de böyle anahtarlık çıktı. Kurumille. Ha o en sona. Bunu en sona. Bakın bunu şöyle koyup götürebiliyorsunuz abi. Sonra yiyorsunuz yani sevilir. Bunu böyle açıyorsunuz, tamam mı? Buraya sonra kağıdınızı koyuyorsunuz. Burada da çiziyorsunuz masanız. Yani bu kirleniyor ama masa sıfır. Yani yeni masa gibi gözüküyor. Gerçekten de yalnız öyle ha. Yani yalan değil. Böyle bir dosya. Bakalım içine ben daha yeni. <gasps> Ay içi çok güzel. Şeffaf. Bakın. Hem büyük hem de güzel. Hem böyle içi falan gözükmüyor. Güzel.
Ee, tamam bunu da... Aa, çöpleri var mı? Yok. İşte buna geldik ya. Uf, ben istemiyorum. Önü böyle. Arkası böyle. Şöyle şöyle güzel şeylerimiz, skitterlerimiz. Skitter, skitter, skit, skit, skitter. Burada da güzel güzel skitterlerimiz. Burada da güzel güzel skitterlerimiz. Ve burada da güzel güzel My Melody'lerimiz. Ve burada da yine karman çormanlar. Burası artık kitap. Böyle bir içerili. Kullanışlı. Hızlıca en baştan gösterip bitiyor. Bir adet tepsi. Bir adet daha şimdi gösterdiğim bir kitap. Kurumili. Kurumili bardak. Kurumili e, böyle tarak ayna. Kurumili anahtarlık. Ve kurumili resim çizme şeyi. Hmm, işte. Ne denir? Ve kurumili das, dosya. Das ne ya? Görüşürüz.